Akhisar çevre yolumuzda 5'i farklı seviyeli ve biri de modern dönel olmak üzere 6 adet kavşak bulunmaktadır. Yol boyunca 3'ü çift ve 3'ü de tek olmak üzere 6 adet köprü inşa ettik. Sayın Cumhurbaşkanım, bugün 3000'den fazla şantiyede mühendislerimiz, teknisyenlerimiz, işçilerimiz Türkiye'nin hedeflerine hizmet etmenin gururu ve azmiyle aralıksız çalışıyorlar.
Açılışını yapmakta olduğumuz Akhisar Çevre Yol'dur. İstanbul İzmir Devlet Yolu güzergahı üzerinde yer alan Akhisar'da bu büyük trafik yükünün tamamı şehir merkezinin üzerine binmiş durumdaydı. İnşa ettiğimiz 13 kilometreyi aşkın uzunluğa sahip çevre yoluyla ilçemizi bu yükten kurtardık. Aynı şekilde transit trafiğinde kesintisiz bir şekilde akmasını sağlıyoruz. Daha önce tamamlanan kısımları peyderpey açılan çevre yolumuzun son 4,3 kilometrelik kısmıyla birlikte tamamını bugün resmen hizmete alıyoruz. Bu yol sayesinde araçların şehir geçişi süresi yarı yarıya azalırken yılda vakitten 56 milyon lira ve akaryakıttan 6 milyon lira tasarruf edilmiş olacak. İhracatımız arttıkça organize sanayi bölgelerimizin, üretim tesislerimizin, lojistik altyapımızın ehemmiyeti ortaya çıktı. Eğitimden sağlığa, enerjiden spora kadar her alanda benzer bir tablo ortaya koymak mümkündür. Bizim için en büyük sevinç ve gurur kaynağı işte bugün burada olduğu gibi milletimize hizmet edecek eserlerin, yatırımların açılışlarını yapmaktır. Hazreti Mevlana ne güzel söylemiş. Kamil odur ki koya dünyada bir eser, eseri olmayanın yerinde yeller eser. Evet, biz de bu dünyada eser bırakmak için gece gündüz çalıştık, çalışıyoruz. Eseri olmayanların da günlerini, yıllarını, ömürlerini nasıl boş laflarla, yalan yanlış konuşmalarla, iftira ile, ifrat ve tefritle geçirdiklerini sizler de görüyorsunuz. Hep söylediğim gibi bizim siyasetimiz ülkeye ve millete eser kazandırma siyasetidir. Hizmet etme siyasetidir. Bunun dışında her şeyin sabun köpüğü gibi bir süre sonra sönüp gideceğini biliyoruz. Allah'ın yardımı ve milletimizin desteğiyle son nefesimize kadar da ülkemize ve milletimize hizmet aşkıyla mücadeleye devam edeceğiz. İşte şu anda şu yolu görüyorsunuz.
Şu yolların güzelliğini görüyorsunuz. Ve 2x2 gibi bir genişlikte yol. Kaza riskinin adeta sıfırlandığı bu gidiş geliş yollarla hem şehirlerimiz güzelleşiyor hem de kaza riski adeta sıfırlanıyor. Değerli arkadaşlar, bu ülkede her rekabeti, her kavgayı, her çekişmeyi belki bir şekilde izah etmek mümkündür. Ama yatırım düşmanlığına anlam vermek mümkün değildir. Bizi bugün en çok uğraştıran hususlardan biri Türkiye'ye yatırım gelmesini engellemek için ülkesini yurt dışında kötüleyen anlayışla mücadele etmektir. Aynı anlayış Türkiye'ye gelen yatırımcıyı kaçırmak için her türlü yalanı, iftirayı ardı ardına sıralamaktan da çekinmiyor. Yatırımcıları kökenlerine, inançlarına göre ayıran bu kirli zihniyetin tek derdi Türkiye'nin ekonomik çöküntüye uğramasıdır. Bunun adı da sadece işte malum ana muhalefet CHP'dir. Yeter ki yatırımcı Türkiye'ye gelmesin. Yahu yatırımın rengi olur mu? Yatırımın ırkı, dili, dini olur mu? Yatırım Avrupa'dan geldiği zaman güzel ama yatırım Katar'dan geldiği zaman kötü. Ve ona bir de tabii kılıf giydirmek. Bunun markası kim? CHP. CHP'nin bütün işi bugüne kadar, geçmişinden bugüne kadar hep engellemek olmuştur. Hiçbir zaman teşvik olmamıştır. Milletin gönlünü kazanarak alamadıkları desteği, ülkenin çöküşünü sağlayarak elde etme hesabı içindeki bu anlayış giderek pervasızlaşıyor. Uluslararası yatırımcılara adeta savaş açanlar bunu ülkenin ve milletin çıkarlarını koruma kılıfıyla gizlemeye çalışıyorlar. Halbuki uluslararası yatırımların bir ülkenin gelişmesindeki, kalkınmasındaki önemi tartışılmazdır. Bugün dünyanın gelişmiş diye tarif edilen ülkelerin hemen hepsi aynı zamanda en çok uluslararası yatırımı çekmeyi başarmış ülkelerdir. Çünkü hiçbir ülke sadece kendi geliri ve kaynaklarıyla büyük bir kalkınma hamlesini hayata geçiremez. Türkiye'de de durum farklı değildir.
Ülkemizde son 18 yılda cari fiyatlarla yaklaşık 508 milyar dolar kamu yatırımı gerçekleştirilmiştir. Buna karşılık aynı dönemde ülkemize gelen uluslararası yatırım miktarı 220 milyar dolardır. Yani kendi yaptığımız yatırımın neredeyse yarısı kadar uluslararası yatırım çekmişiz. Türkiye'yi işte bu imkandan mahrum bırakmak istiyorlar. Ülkemizin son 7 yılda uğradığı her saldırıya ekonomimize yönelik tuzaklar da eşlik etmiştir. Buna rağmen ülkemizi hedeflerinden koparmayı başaramadılar. Elbette sıkıntı çektik. Çekiyoruz. Elbette kayıplarımız oldu. Oluyor. Ama hamdolsun hala istiklalimizi ve istikbalimizi koruyacak güce, dirayete, kararlılığa sahibiz. Biz sağlam durdukça, birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sahip çıktıkça Allah'ın izniyle bu ülkeye kimse diz çöktüremez. Ülkemize dışarıdan düşmanlık edenler de, içeriden onların kılıcını çalanlar da hüsrana uğramaya mahkumdur. Bu mücadelede en büyük güç ve destek kaynağımız bizatihi milletimizdir. Bu millet siyaset yaptıkları süre boyunca tek bir insanın dahi hayatına dokunmayanları hak ettiği sona maruz bırakır. İnşallah ülkemizi 2023 hedeflerine ulaştırarak dışarıda ve içeride Türkiye'nin pes etmesini bekleyenleri hep beraber bir kez daha hüsrana uğratacağız. Ülkemizi daha büyük projelerle, daha büyük eserlerle, daha büyük yatırımlarla buluşturmak için gece gündüz çalışmayı sürdüreceğiz. Yurt dışından ve içinden önümüze çıkartılan hiçbir engel bizi yolumuzdan döndüremeyecektir. Bu vesileyle şu hususun altını bir kez daha çizmek istiyorum. Avrupa Birliği ile olan ilişkimizde her zaman iyi niyetli ve diyalogla çözüm bulma yönünde yoğun çabalar sarf etmemize rağmen gösterdikleri tutumu doğru bulmuyoruz. Köklü Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin bir iki devletin ayak oyunlarına esir edilmesi son derece yanlıştır. Avrupa Birliği, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rumları tarafından kasıtlı olarak işine çekildiği cendereden bir an önce kurtulmalıdır. Türkiye'yi dışlayarak, Türkiye'yi ötekileştirerek, haklı davasından dolayı Türkiye'yi cezalandırmaya çalışarak hiçbir yere varılamaz. Her ne kadar Her ne karar alınırsa alınsın, Türkiye küresel ölçekte dünya barış ve huzuruna katkı sağlamaya devam edecektir. Son 18 yıldır olduğu gibi ülkemizin demokratik standartlarını çok daha ileri götürmeyi sürdüreceğiz. Biz kendimize inanıyoruz. Milletimize inanıyoruz. Potansiyelimize güvenerek alınan yanlı ve kararlı ve taraflı kararlara takılıp kalmadan hedeflerimize doğru kararlılıkla yürüyeceğiz. Bu duygularla açılışını yaptığımız Akhisar Çevre Yolu'nun bir kez daha şehrimiz ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Kalın sağlıcakla. Evet, şu anda kordela sizde.
Sayın Cumhurbaşkanım,
İstanbul'dan size selamlar. Ya Allah. Bismillah. Ya Allah. Bismillah.
Sayın Cumhurbaşkanım, Akhisar'dan selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz. İnşallah bu yolumuzda Akhisarlılara, Manisarlılara ve ülkemize hayırlı uğurlu olsun.